Ediyor. Bu kadar güç birinde toplanınca sorun oluyor işte. Ya bunu sistemler engelliyor. Ne demek o? Gücü bölüyorsun. Evet, bölüyorsun gücü işte mahkemeler, hakimler, savcılar, üniversiteler, özel yapılar, birbirini denetleyen dayı, Danıştay, Sayıştay. Yalnız yol muazzam değil mi ya? Ha? Oğlum gerçekten film gibi değil mi ya? Solda şeyler, sağda bilmem kıvrıla kıvrıla giden yol. Ya bunun aynısını Amerika'da falan yapamaz mıyız biz ya motorla? Ha? Vallahi bak ben sana anlaşma sunayım mı? Siktir et, anlaşma sunayım. Ben sana laptop alayım. Ama bak caymak yok, götünü yediğim ayağı yok. Kardeşlik paktı da yapayım. Tamam mı? %50-50. Tamam mı? Ne kazanıyorsak yüzde masraf da 50-50. Çok basit. Ben sana içerikleri ham haliyle vereyim. Tabii WeTransfer, Google falan yükleyeceğim. 2 gün geriden geleceğim. Tavuk videosu, yol videosu, ham datalar. İstediğin gibi yayınla. Oradaki tek çizgimiz yani kalp kırmadan, hani atıyorum telefonla konuşurken onları keseceksin, kırpacaksın. TC söylediğin yerleri güvenlik. Hani senin Türkan Şoray kanunları, onun işte Hülya Koçyiğit kanunları. Onlara bulaşmadan ne istiyorsan yap. Shorts mu? Hayır neyse işte anladım. Ben o işi al üzerimden 10 numara 5 yıldız. Gelir de 50-50. Gider de 50-50. Götün yiyorsa yapalım. Ama bak ben çıkartırım ham datayı yollarım. Efe de öyle başladı. Ha, senin vaktin yok. Ha? Evet. İşte onunla biz anlaşamayız o zaman. Yapamayız onu, çok vakit alıyor. Akşam ben oturmayı tercih ediyorum seninle muhabbet etmeyi. Bir de tırtıklı yol korkum var benim. Bastın gittin ya, ben gidemiyorum öyle. Çok korkuyorum tırtıklı yoldan ya. Seninle konuşurken tırtığa girdim, öbür tarafa da geçemedim. Tüm yolu tırtıklı gittim.
Abi öneririm şiddetle. Bence sen çok çok daha güzel yaparsın o işi. Yap oğlum, anı olsun diyorum size. Oha, onlar nereye girdi lan öyle? Ha. Duster'lar, şeyler, Lake. Ne yapıyorsunuz lan bir diyelim. Ben gittim, evet, korkunç ya, çok büyük. Evet. Ulan diyorum çeker mi? Korku filmi var ya içine hup diye böyle olmayacağını bilmeme rağmen korkutuyor ses. <laughs> Asla. Onu başkanla tartış. Başkanla. Korku filmi bile izlemiyor. Manyak mısınız siz? Gerilim filmleri var oğlum, çok güzel. Ben seviyorum. Anladım. <laughs> Biz neredeyiz? Hayır yani iki ucu mu bu kadar sanatı, bir ucu porno bir ucu korku, araya da tüm sanat mı giriyor? Bravo kardeşim, seni sanatçılar parçalasın. Oğlum yol neredesin ya? Ha? Yavaşladı durdu adam.
Hey hey hey, ne bunlar? Hangi markaymış? Vestas. <clears throat> Vestel'in değil mi bunlar?